Like I'm a domino.
Mousepad'i temizleyemez o araba beyler.
Oy.
Geldi.
Yok mu peki bir anda? He?
Patlar ya.
Bu kaç parça?
Çok parçadır bu.
758 90. 200 parça. 9 level Audi S1 geldi. Eleyicimiz geldi. Bu kaç parça?
Ferrari kaçtı?
768 97. 200 parça Ferrari. Daha demin yaptığım 100 parçaydı.
Hı, anladım.
Bu 250 parça. Ananı avradını. Geldi geldi.
Hayır. Hayır.
<laughs> Bak bu yayın kapanmaz.
Bu olmaz. Olmaz mı?
Bu yayın kapanmaz. 420 93. 579 parça bu.
<laughs>
Bunun bu arada iki modelini yapabiliyorsun. Böyle bir olayı var. Hani ister böyle ister böyle hot rod falan yapabiliyorsun.
Ferrari güzel ya. 200 parça.
Ferrari ne diyoruz Ferrari'ye? <clears throat> Hepsi.
Çağlar abone ol.
Bence Ferrari'yi de yapalım. Sonra salalım.
Bu çünkü bu bonustu kanka. Hadi bismillah. Kim abone ol dedin? Çağlar derken hangi Çağlar?
Küçük Çağlar.
Oha. Az siktir. Çok ufak lan bunun parçaları.
Ciddi misin? Oo.
Lan bitmiyor. <laughs> Nasıl yani? Yarra yedik Johnny. Bunun defteri çok kalın. Çok kalın bunun defteri.
Deftere dürüp büküp.
Bu ne, sığmadı mı içlerine? Az siktir.
Oha. Jant paketi var oğlum.
Aa, bu ne lan?
O sonra yapıştırılacak stickerlar falan mı?
Ha. Burada dursun hani, bunu yaptık.
Aynen onu çek böyle.
Bunu şöyle köşeye koyalım. Bununla işimiz yok şu an.
<laughs> Jant paketi var ya arabanın.
Bu 5 dakikaya biter bu arada. Kaç sayfamış ben size söyleyeyim. 40. Düzgün yapıştır, pişman olursun. Sayfalar büyük mü ne ya?
<clears throat> Sayfalar bir kocaman evet.
Ya baba bunu böyle yaparsanız amına koyayım ben bunu nasıl dikleyeyim? Bir şey diyeceğim, ben büyüğü burada yapamam bu arada. Bu alan yetmez bana büyük için. Hadi bunları yaparız da.
Aynen.
Büyükte kaybolurum ben burada. Bir şey diyeceğim, bu artı kaç yaş? Artı 7 diyor ya. 25 yaşındayım. Gerizekalı gibi hissediyorum kendimi.
IQ testi be abi, boş ver.
Anlamadım ki. Ananı.
Poşeti mi cortladın?
Çok parça annem, çok parça. Jantları açmayacağım şimdilik. Oğlum çok benzer parçalar ya. Tamam. İlk önce adamı yaptırıyor. Bu temel parça diye bu arada ayırmış bunu böyle. Parçayla başlıyoruz ya, bu paketten çıkmadı. Oy ha. Çok iyi lan. Gövdesi nerede lan adamın? Yalnız bu Lego işinden çok keyif aldım ben ya. Yani büyüğüne falan girişip böyle kafa yormak isterim. Ama yani şu an bence yayında yapacağımız en büyük maksimumunu yapıyoruz arkadaşlar. Ben size diyeyim yani. Hani bu Speed serisinin üstüne çıkılması yayında bence saçmalık olur. Yani teknikleri yapamayız. Çok uzun sürer. Bayar diye düşünüyorum. Ya bu speedler 200 parça kafi mesela. Maksimum 250 parça.
Teknikleri mesela babanla yapsan bir yayın.
Çok uzun sürer onlar ya. Ben bak sana bir şey diyeyim mi? Net 3-4 saat bence de şunu.
Part part yapsan mesela hani bir saat 2 saat. Sonraki yayın bir saat 2 saat.
O da ne bileyim böyle garip olur yani.
Biraz kabak tadı verir. Evet. Arada kalınca öyle.
Bu teknikler tam şey tadında yani. Speedler pardon. Sopası nerede adamın? Adamın sopası yok. İngiliz anahtarı yok oğlum adamın. Buldum.
Ananı sikeyim. <laughs> Nasıl fırladı lan öyle?
Lan.
<laughs> Heh. Ağır geliyor dayı. Şöyle yatıralım buraya. Şimdi bu parça, oğlum parçaları ayırt etmek zor zaten. Mesela ben şu an bu parçayı nasıl bulacağım? Hangi parça oğlum? Tekli öyle bir parça mı var ya? Şu mu? Bu herhalde, aynen. Ki tamam, bu parçayı biliyoruz. Nereye koyuyoruz bunu? Şöyle bir köşeye oturtuyoruz. Gövdeden başlıyor yine. Ondan sonra 1x bundan diyor. Nereye koyuyoruz? Buraya. Bir tane de beyaz diyor ikili. Yok bu değil. Yok bu lan bu. Böyleymiş köşesi. Tamam. Ya bunu 7 yaş yaparsa beni götümü siksinler. <laughs> Ben bunu yani 7 yaş, ben 7 yaşında 31 çekemiyordum ya. Yani bunu nasıl yapsın abi? Yeni nesil yani Z kuşağı çok tehlikeli geliyor. Donetler ekrana çıkmıyor ama ben okuyabiliyorum kanka. DC'deki görsel odasına bakar mısın? Lego ile ilgili bakalım ilgini çekecek mi? Ne yaptım?